Bu metin Kıpırtı Çocuğun Mart 2022 7. sayısında yer almaktadır. Sevgili Ayşe Evrim Genç tarafından yazılmış, ben Serap Şahin tarafından seslendirilmiştir. Kırmızı Koltuk. Ne güzeldi evleri. 3 odası vardı. Biri annesiyle babasının, biri kendisinin, biri de gelen misafirlerin kaldığı, aynı zamanda kullanılmayan eşyaların konduğu yer. Ama küçük kız en çok salonla mutfağın birleşik olduğu, birlikte zaman geçirdikleri bu odayı seviyordu. Çok rahat bir koltukları vardı. Kıza göre kırmızı, annesine göre vişne çürüğü, babasına sorarsanız içine gömülebilen renkteydi. Önüne ayaklarını uzatabilecekleri bir puf koyup keyif yapmaya bayılırlardı. Yastıkları kocamandı. Bazen çadır, bazen hayvan barınağı, bazen de at olarak kullanabilirdiniz mesela. Üzerinde ailecek ne çok vakit geçirirlerdi. Annesi ve babası işten gelince gıdıklama savaşı için en uygun yerdi. Koltuğun yanında Mavişko için bir sehpa vardı. Mavişko çok konuşan muhabbet kuşuydu. Hiç susmazdı. Onların oyunlarına eşlik etmezse gagası şişerdi. Sehpanın yanına annesi bitkiler koymuştu. Mavişko kendini ormanda zannetsin diye. Gerçekten de burası rengarenk orkideler sayesinde çiçek bahçesine benziyordu. Sonra duvarda televizyonları vardı. Çok yorgun olunca belgesel izliyorlardı. Koltuklarında aile keyfi yapmak varken televizyonu açmak akıllarına bile gelmiyordu gerçi. Çiçeklerin karşısında sallanan bir sandalye vardı. Buraya oturunca hem dışarıyı seyredip hem de kitaplıktan istedikleri kitabı seçerek okuyabiliyorlardı. Yerde de küçük kızın sürekli bir şeyler damlattığı lekeli bir halı vardı. Koltuğun yaslandığı duvarda kocaman ağaçların içinde kahkahalarla oyun oynayıp piknik yapan bir aile resmi vardı. Küçük kızın çizdiği, el ele tutuşup gezen, top oynayan çöp adam ailesi resimleri tablonun yanında asılıydı. Son zamanlarda evde bazı değişiklikler başladı. Her zaman birlikte gelen anne ve babası ayrı ayrı geliyordu. Koltuk artık rahat değil miydi? İkisinden birinin canı sıkkın oluyordu. Erken yatıyordu. Koltuğa gömülmek artık eğlenceli değil miydi? Annesi yemek yaparken babası yardım etmiyordu. Gıdıklamalar bitmiş miydi? Birbirleriyle konuşurken bağırıyorlardı. Mavişko bile susmuştu. Bazen küçük kızı odasına gönderiyorlardı. Yastıklardan at yapıp gezmeyecekler miydi yani? Yine bir tartışma çıkmıştı. Küçük kız en yüksek sesiyle televizyonu açmıştı. Konuşulanları duymamak için. Önce baba gitmişti evden. Sonra rengarenk çiçekler solmuştu. Tablodaki aile gitmiş, küçük kızın yaptığı resimler yere düşmüştü. Galiba koltukta artık siyah renge bürünmüştü. Gece sıkıcı ve huzursuz bir uykuyla geçti. Bundan sonra neler olacak? Koltuk tekrar kırmızı rengini alabilecek mi? Çiçekler yeniden yeşerip Mavişko cıvıldayabilecek mi? Bunu kim nasıl sağlayabilir? Sevgi her şeyi çözebilecek güçte mi?
Bazen büyüklerin ödevlerini yapman, oyuncaklarını toplaman, oyundan kalkman ve uykuyu saatin çoktan geçmiş olduğu gibi çok önemli konularda sürekli hatırlatma yaparak unutkan olduğunu söylediği olur mu? Peki sen onların tüm bu hatırlatmalarının yanı sıra asla unutmadıkları iş toplantıları, okul görüşmeleri ve uzun alışveriş listeleri arasında en çok neyi unuttuğunu biliyor musun? Tabii ki özür dilemeyi. Belki de hayati önem taşıyan bu iki kelimeyi her saat başı öten guguklu kuş gibi bizim de onlara hatırlatmamız gerekiyordur. Ne dersin? O zaman sarıl kağıdına kalemine. Öykünün devamını dilediğin gibi yazmak ve hikayeni bizimle paylaşmak istersen sosyal medyada @kıpırtıçocuğu etiketleyebilirsin. Sevginin gücü sizinle olsun çocuklar. Hoşça kalın.